Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün nasıl düzgün bir makyaj yapılır onları size göstereceğim arkadaşlar. Yüzüme uygulayacağım yani. Arkadaşlar saçım önüme gelmesin diye saçımı bağladım. Arkadan bağlarsınız daha iyi olur. Adlarını söylemeden ben direkt geçeceğim arkadaşlar. Çünkü videonun çok uzun sürmesini istemiyorum. İki tane şöyle. Bir dakika. Öncelikle arkadaşlar maskarından başlamak istiyorum ben. Maskarına bayılıyorum. Şimdi şöyle koyalım. Oraya değdirdik biraz. Ama onu saymayacağız arkadaşlar. Şimdi bunu kullanacağım. Yani gözlerinizi yani kirpiklerinizi şey yapıyor. Şöyle daha şey yapıyor. Kıvrımlaştırıyor. Şöyle arkadaşlar. Çok komik. Şöyle yaptım. Şunu kullanacağım arkadaşlar. Bunu da şuralarınıza koyabilirsiniz yani. Bunun kalem olduğu için, yani şu şey olduğu için ben kullanmayacağım. O yüzden arkadaşlar şu çok uyguladığım yerlere şöyle yapıyorum. Böyle kırmızı yerler istemiyorsunuz. %100 kullanabilirsiniz arkadaşlar. Nerede? Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bundan da işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi yanaklarımıza geldik. Ben onun için de yani şunu kullanacağım. Siz de kullanabilirsiniz. Çünkü bu biraz daha açık diye bunu kullanıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bittim. Şimdi göz farlarımıza geldik. Ben onda da bunu kullanacağım. Şu çıktı. Bunu kullanacağım. Şunu alalım. Hangisini kullansam bilemedim. Pembe kullanayım ben direkt. Pembeyi severim. Arkadaşlar ben gözüm kapalı da yapabilirim bunu. Onu da söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar bunu tekrarlayacağız. Yani maskarayı tekrarlayacağız. Çünkü kötü oldu. Şey yaptığınız için ben orada bir hata yaptım. Neyse arkadaşlar şimdi ben onu yapayım. Oha <laughs> arkadaşlar. Oha gerçekten oha. Ne olduğunu bilmiyorsunuz arkadaşlar. Ben size söylemiyorum. Gösteririm yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyleyim. Saçımı da istiyorsanız açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Şimdi de şöyle atalım biraz, bir dakika. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir güzel oldum. Bence çok şık oldum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. <laughs> Kendime inanamıyorum şu an arkadaşlar. Hiç bu kadar güzel hissetmemiştim kendimi. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.